Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. KPSS'ye hazırlanan arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Eğitimle alakalı bazı önerilerde bulunacağım sözü çok uzatmadan. Şimdi konular eşit düzeyde mi gitmeli? Ya da işte birini bitirip sonra diğerine mi hani geçmeliyim derslerin filan tarzında sorular oluyor. Şimdi şunu söyleyebilirim. Ben tüm konuları eşit düzeyde götürdüm ve bunun da faydasını gördüm. Ama mesela gelişim psikolojisinin işte bütün ünitelerini görüp ondan sonra bir ay bir daha gelişim psikolojisine bakmamak, bu zaten bilgide kalıcılığı sağlamaz. Sağlasa bile kalıcılığı gitgide silinir, bozulmalar olur. Bu açıdan hani hepsini eşit düzeyde götürmek gerekli. Nasıl eşit düzeyde? Diyelim işte gelişimin birinci ünitesini bitirdin. Öğrenme psikolojisinin birinci ünitesini bitirdin. İşte program gelişiminin hepsinin bütün derslerinin birinci ünitelerini bitirdikten sonra, sorularını çözdükten sonra ikinci üniteye geçmenizi tavsiye ederim. Ha, tabii bunda birisi işte önce olur, diğeri sonra olur, ünitelerin kısalığına, uzunluğuna göre. Ama dengede götürmenizi tavsiye ederim. Ama uzun süre mesela bir derse çalışıp ya da iki derse çalışıp diğerlerini ihmal ederseniz o da olmuyor. Özellikle ölçme dersi mesela. Ölçme dersine gerekirse her gün bakmalısınız. Gerekirse iki günde bir mutlaka bakmalısınız. Formülleri olsun, işte soru tarzlarının olsun vesaire. Ya da rehberlik olsun mesela. Bunları sık sık canı sıkıldığında bile hemen belli yerleri açıp okumalısınız. Günde tekrarlar yapmalısınız. Yoksa biraz vefasız bir kısım diyebiliriz eğitim için. Bu kısmı hallettiysek hemen ikinci kısma geçelim. Bir günde kaç ders çalışmalıyım? Şimdi bununla alakalı sizlere kendi programımla alakalı bir örnek vereceğim ama tabii bu kişinin bölümünün durumuna göre değişir. Kimisine 40 net yeter, ona göre farklı bir program yapar. Kimisine işte 60 net yeter, ona göre değişik bir program yapar. Ama benim mesela kendi hazırladığım kısımda işte 3 tane eğitim dersini bir güne koymuştum. İşte diğer üçünü de diğer güne paylaştırmıştım. Şimdi bu şekilde işte düzenli olarak diğer günlerde de çalışıyordum. Ha belki yeri gelmiş hani hiç eğitime bakamadığım günler de olmuştur. Onu da söyleyeyim ama yine de böyle ipin ucunu kaçırmadan istikrarlı bir şekilde çalışıyordum. Belki hani bir gün bakmasam ikinci gün ona göre telafi etmek için daha fazla çalışıyordum. Ama ben iki gruba ayırmıştım böyle. Siz isterseniz 3 gruba ayırın. Günde ikişer saat çalışın. İsterseniz de böyle işte 3-3 yapın. O artık sizin durumunuza kalmış. Ama bölerek çalışmanız, ama bunu düzenli olarak yapmanız çok çok önemli.
Peki süreler ne kadar olmalı? Süreler, şunu söyleyebilirim. Yine bu da kişinin yani durumuna göre değişir. Göreceli bir kavram. Kimisi vardır 40 dakika boyunca masadan kalkmaz, verimli bir şekilde çalışır. Kimisi için de 20. dakikadan sonrası pek verimli olmaz. Ama benim için ideal olan 25 dakikaydı. Hatta ilk başlarda masa başına oturmakta zorlandığım zamanlarda 15 dakikayla başlamıştım. Sonra zaten kendiliğinden bir bakıyorsunuz çalıştıkça çalışma isteğiniz artıyor. O masa başına emin olun 5 dakika için bile otursanız bir bakıyorsunuz ki işte 20 dakika olmuş veya işte bir bakıyorsunuz 40 dakika olmuş. Farkında olmadan, eğer ki tabii o motive içinizde varsa, o güdülenme durumu varsa zaten sürede bir bakıyorsunuz ki üst düzeylere çıkmışsınız. Ama ideal olan 25 dakika bir ders için idealdir. Hatta bazı üniteler için de hani söyleyebilirim. Genelde 20 dakikada, 25 dakikada, çok uzun olmazsa tabii yeterli olabiliyor. Gözünüzde çok aşırı büyütmenizi de hani istemiyorum eğitimle alakalı. Şunu söyleyebilirim. Denemelere birazdan geldiğimde zaten hani bahsedeceğim. Hani öyle dışarıdan bakınca ya da ilk çözdüğünüz zaman sorularda böyle diyorsunuz ya, ben bunu nasıl işte hepsini konuları idare edeceğim, hepsini nasıl hatırlayacağım filan. Pratik yaparak zaten kendiliğinden bazı taşların oturduğunu göreceksiniz. Soruları ne zaman çözmeliyim kısmı da mesela dördüncü kısma baktığımızda o da çok önemli. Soruları mutlaka ünite sonunda hemen çözeceksiniz. Ama bunları kalkıp ha tamam şu kadar yanlışım şu kadar doğrum olacak değil. Yanlışı nasıl yanlış yaptığınız ya da nerede hata yaptığınızla alakalı küçük notlar çıkarmanızı tavsiye ederim. Bu notları biriktirmenizi tavsiye ederim. Ve soru analizini çok çok iyi yapmalısınız. Yani eğitimde belki konuyu çok iyi anlayabiliyorsunuz ama soruda onu göremiyor olabilirsiniz. Ama çok fazla soru çeşidi görerek, çok fazla soru çözerek emin olun bunu oturtacaksınız. Bazı ayrımlar yapmak gerekecek. Mesela birbiriyle karıştırılan kavramlar. Bununla alakalı da sizlere zaten videolar çekeceğim kısa kısa. Bu açıdan içiniz rahat olsun. Deneme kısmına geldiğimiz zaman da şöyle söyleyelim. Şimdi bir branş denemeleri durumu var, bir de normal deneme durumu var. Branş denemelerini tüm konuları zaten bitirmeden ya da normal denemeyi de aynı şekilde bitirmeden asla ve kata çözmeyelim. Ama şöyle söyleyeyim. Diyelim ki vaktiniz var. Zaten bir sene eğitim için özellikle yeterlidir ama tabii soru çözme anlamında gerekli sayıya ulaşırsanız yeterli. Yoksa hani genelde işte bir sene bir altyapı oluşturur insanlar. İkinci sene iyice yüksek netler oynamaya çalışır. Ama siz deneme kısmında mümkün mertebe Standart olan denemeleri bulmaya çalışın. Şimdi ÖSYM'nin soru tarzına baktığınızda hani size şunu diyebilirim. Ne çok aşırı zor ne de çok aşırı kolay. Ama yine de emin olun piyasadaki birçok denemeye göre çok çok kolay bir sınav. Bunu defalarca tecrübe edindim zaten. Bazen çok çok basit düşünmeniz gerekiyor. Diyorsunuz ya bu kadarını da sorar mı? Evet, soruyorlar. Denemelerde de bakıyorsunuz lan bu kadar zor olacak mı diyorsunuz mesela. Ama bir bakıyorsunuz ki artık yani yok, o kadar zorladığı bir durum yok. Özellikle çıkmış soruları mesela baktığınızda. Şimdi 6. kısma mesela ondan bahsedeyim hemen kısaca. Yani çıkmış soruları da incelediğinizde yani şöyle söyleyeyim, 80 soruda belki 3 belki 5 soru böyle çok çok sizi zorlayacak sorulardır. Ama onun haricinde orta düzeyde yani 25-30 soru varsa bunun işte 40 sorusu az çok herkesin yapabileceği tarzda sorular zaten ya da 30 sorusu işte herkesin yapabileceği sorular. Hatta bazı soruları ciddi söylüyorum hani hiç eğitim dersi görmemiş, hiç eğitimle uzaktan yakından ilgisi olmayan insanlar bile çok rahat çözebilirler. Bu açıdan gözünüz korkmasın, gözünüzde büyütmeyin ama o bazı kavramların ayrımını yapmayla alakalı ben zaten sizlere video çekeceğim. Onları çok iyi oturtmanız lazım. Ve konuları eşit düzeyde götürmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bu arada bu ilk videom olması sebebiyle de bir kusurum olduysa affola. Devamı gelsin istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden tekrardan hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi günler.